Bakalım. İlk soruyla başladık. Öncelikle toplama işleminde payda eşitlememiz gerektiğini biliyoruz. Hemen payda eşitliyoruz. Birinin paydası 9, birinin paydası 3. Hemen paydası 3 olanı 3 ile çarparak yani genişleterek paydasını 9 hale getiriyoruz. 9 yapacağım şimdi bunun paydasını. 3 ile genişletiyorum. Çocuklar sadece kesrin paydası değil, hem payı hem de paydası aynı sayıyla çarpılarak genişletilir. Bakın buradaki 2 bölü 9'a ben hiç dokunmadım. O olduğu gibi kaldı. Şimdi bakıyorum 3 ile 3'ün çarpımından buranın paydası 9. 3 ile 1'in çarpımından bunun payı 3. Hemen devam ediyorum. Paydalar eşitlendikten sonra ne yapardık? Hemen düz bir kesir çizgimi çekerim. Bir tane çekeceğim artık. Ortak paydayı yazarım. İkisinin de ortak paydası 9. Bu defa payları ne yapacağım? Arada toplama varsa toplayacağım, çıkarma varsa çıkaracağım. Şu an ben toplayacağım. 2 ile 3'ün toplamından burası da 5 oldu. Demek ki yanıtım 5 bölü 9 olarak bulunur. Eğer cevabı C dediysen bildin. Haydi bakalım ikinci soruyla devam. Yukarıdaki şekilde her satır ve her sütundaki sayıların toplamı 3 olacak şekilde sayılar yerleştirilecektir. Buna göre üçgen yerine hangisi yazılmalıdır? Bakın kural belli. Neymiş bu kural? Her satır ve her sütundaki sayıların toplamı 3 olacakmış. Yani şuradaki iki tane boşlukla ortadaki 8 bölü 5'i toplarsam sonuç 3 olacakmış. Ya da 8 bölü 5 1 ve şu ortadaki bilinmeyen sayıyı toplarsam sonuç 3 olacakmış. Hep bu şekilde satırlar ve sütunların toplamları 3 olacak şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi birinci sorunun cevabını sildim. İkinci soru için geniş bir alana ihtiyacım var. Şöyle bir boşluk oluşturmak istiyorum kendime. Bu şekilde bir boşluğum olsun. Ben bu boşluk üzerinde işlem yapayım. Şimdi ikinci sorumun işlemini yapıyorum. Çocuklar, cevaplar geldi bu arada. Ben aynı zamanda chat kısmını takipteyim. Öncelikle 8 bölü 5 ile buradaki 1'i toplayalım. Şurada bilinmeyen bir ifademiz var değil mi? Genelde bilinmeyen ifadelere x diyoruz. Çarpı işaretine biz artık x diyeceğiz. Burada bilinmiyor. 8 bölü 5 ile 1'i toplayacağım. Acaba bu x ne olmalı ki? Bir de x'i toplarsam sonuç 3 olsun diyeceğim. Çünkü hepsinin toplamının 3 olması gerektiği söylenmiş soruda bana. Ne yapmalıyım? 8 bölü 5 ile 1'i toplayacağım. Sonra olması gereken cevaptan yani 3'ten bulduğum sonucu çıkararak aradaki x'i bulacağım. Hadi yapalım bu söylediklerimi. 8 bölü 5 ile 1'i toplayacağım.
Bir tam sayıyla bir kesirli sayıyı kısa yoldan nasıl topluyorduk? Tam sayıyla payda çarpılır. Bunlara pay eklenirdi. Hadi bakalım. 1 kere 5, 5. 5'e 8 ekle. 13. 13 benim payım olur. Kesir çizgimi çekerim. Paydam zaten 5'ti. 5 olarak kalır. 8 bölü 5'te 1'i topladım. 13 bölü 5 çıktı. Ne yapmam gerekiyor x'i bulmak için? Bunların üçünün toplamı ne olmalıydı? 8 bölü 5, 1 ve x'in toplamı ne olmalıydı? 3 olmalıydı. Bak soru bana öyle diyor. 3 olsun diyor. O zaman ben 3'ten bu bulduğum iki sayının toplamını çıkarırsam geriye x kalır. 3'ten 13 bölü 5'i çıkarıyorum çocuklar. Nasıl çıkarma yapılır bir tam sayıyla bir kesirli sayı kısa yoldan? Kısa yoldan çıkarma yapabilmen için tam sayıyla paydayı çarpıyorsun. Payı bu defa ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun. Çünkü işlem çıkarma. 3 kere 5, 15. 15'ten 13 çıktı. 2 kaldı diyorsun. Hemen kesir çizgini çekip önceden payda neyse onu yazıyorsun. Payda 5 ise sen de 5 yazıyorsun. O zaman biz bulduk. Şuradaki x dediğimiz yeri bulduk. Hemen getirip yerine yazalım. Sildim buraya. Ne bulduysam onu yazacağım. Değer ne buldum? 2 bölü 5 buldum. Peki bunu yaz. Ondan sonra ne yapacaksın? Sırada şöyle bir işlem var. Yan taraf yani satırlarla işlem var. Sütunla işlemimizi bitirdik. Sıra geldi satırla işlemimize. Bakın çocuklar. Bir kalem alıyorum tekrar elime. Şuraya bakıyorum. Bakın buraya. Pembeyle işaretlediğim yere. Üçgen 2 bölü 5 ve 1 tam 1 bölü 10'un toplamının ne olmasını istiyor? 3 olmasını istiyor. Bütün satırlar ve bütün sütunların toplamı hep 3 çıksın istiyor. Haydi bunun dediğini yapalım biz. Ne yapmam lazım? Şöyle ayırıyorum burayı. Önce 2 bölü 5, 1 tam 1 bölü 10'u toplamam lazım. Daha sonra da 3'ten bulduğum sonucu çıkaracağım. 2 bölü 5 artı 1 tam 1 bölü 10. Toplayalım. 2 bölü 5 olduğu gibi bir dursun. Bu tam sayı kesri bileşik kesre çevirelim çocuklar. Nasıl yapıyorduk? Tam sayıyla payda çarpılır ve bunlara pay eklenir. 1 kere 10, 10. Bir daha 11 diyorum. Paydası değişmez. 10 olarak kalır. Şimdi şuraya bak. Kutucuk için aldığım yere bak. Bir toplama işlemi çıktı karşımıza. Paydalarını eşitlemem gerekiyor değil mi? Kural buydu çünkü. O halde 2 bölü 5 artı 11 bölü 10 yazıp paydalarını eşitliyorum. Paydası 5 olanı 2 ile çarparsam aynı yanındaki gibi onun da paydası 10 olur. Hadi devam edelim.
2 kere 5 10 dedim. 2 kere 2 4 dedim. Artı yanındaki 11 bölü 10'u da yazdım. Artık paydaları eşitlendi değil mi çocuklar? O zaman ortak paydalarını getir yaz yerine. İkisinin de ortak paydası 10. Payları topla. 4, 11 daha 15 yapıyor değil mi? 15 bölü 10. 3'ten çıkarmam lazım ki şurada verilen üçgen şeklini bulabileyim. Çünkü 2 bölü 5, 1 tam 1 bölü 10. Bunların hepsini toplayacaksın. Sonuç 3 çıkacak. Ben toplayacağım bir sayının değerini bulmaya çalışıyorsam eğer sonuçtan yani 3'ten iki sayının toplamını çıkarırsam üçüncü sayı kalır. Yani 15 bölü 10'u çıkarıyorum. Haydi bakalım. Kısa yoldan nasıl yapıyorduk? İsterseniz gizli payda 1 yazıp payda eşitleyerek de yapabilirsiniz ama bu uzun yolu. Bunu tercih etmedim. Kısa yolundan gidiyorum. Tam sayıyla paydayı çarpıp payı çıkaracağım. Niye? İşlem çıkarma çünkü. 3 kere 10, 30. 30'dan 15 çıktı. 15 kaldı. Bölü paydamız 10. Sadeleştirelim mi? Muhtemelen şıklarda çocuklar bunun sadeleşmiş hali var. Hem 15 hem de 10 sayısı hangi sayıya bölünür? Aynı anda hangi sayıya bölünürse o şekilde bölmeyi yapıp sadeleştiriyoruz. İkisi de dikkat ederseniz 5'in katı. O zaman 15'i 5'e böl 3 defa var. 10'u 5'e böl 2 defa var. En küçük halini getirdik bakın. 3 bölü 2 çıktı. Cevaba D dediysen bildin. Sadeleştirmeyi matematikte çok kullanacağız. O yüzden sadeleştirmeyi çok iyi bilmeniz lazım. Payı ve paydayı aynı sayıya bölerek küçültme işine sadeleştirme denir. Ama dikkat et. Payı ve paydayı aynı sayıya bölmen lazım. Mesela payı 3'e bölüyorsan paydayı da 3'e böleceğim. Payı 4'e bölüyorsan paydayı da 4'e böleceğim. Eğer payı 3'e bölüp paydayı 4'e bölersen, birini başka sayıya, diğerini başka sayıya bölersen o sorun tamamen yanlış olur. Böyle bir sadeleştirme olmaz. Hem pay hem de payda aynı sayıya bölünecek. Yoksa sadeleştirme olmaz. Haydi bakalım bir sonraki soruya geçtim. Yine ekranı temizliyorum. Ekran temizlensin ki bize alan kalsın. Dördüncü soru için alanımız yeterli. Nisa anlamadın mı? Emir sen de mi anlamadın? Çocuklar bakın mantık şu. Diyor ki bu sayı, bu sayı ve bu sayının toplamı 3 olacakmış. Eğer burada kesir olmasaydı çocuklar, normal sayılar olsaydı, mesela şöyle bir şey olsaydı, diyelim ki burada 3 olsaydı, Burada 4 olsaydı, şurada da bilinmeseydi, boşluk olsaydı. Sana deseydi ki bütün sütunların ve bütün satırların toplamı 9 olacak deseydi mesela. Ne yapardın? 3 ile 4'ü yani verilenleri toplardın. 7 çıktı değil mi? Toplamları 9 olacaksa şu verilmeyeni nasıl bulurdun? 9'dan şu ikisinin toplamını çıkararak bulurdun, doğru mu? Hani sana normal sayı verseydi, toplamları da 9 olacak deseydi ne yapardın? İkisini, verilen ikisini toplardın. Üçüncüyü bulabilmek için şu verilmeyen boncuk işareti yaptığım boşluğu bulabilmek için ne yapardın? İkisini toplardın. 9'dan da bunları çıkarırdın. Toplamları 9 olacak dediği için. 9'dan da ikisinin toplamını çıkarırdın. Aynı şeyi yaptım ben zaten. Sadece bunlar kesir olduğu için belki kafanız karışmıştır. 8 bölü 5 ile 1'i önce topladım. Sonra toplamları 3 olacak diyor ya. 3'ten bu bulduğum sayıyı çıkararak ortadaki boşluk ortaya çıktı. Bunu buldum. Sonra bu boşluğu bulduktan sonra 1 tam 1 bölü 10'la buradaki sayıyı topladım. Toplamları 3 olacak diyor ya. 3'ten bu ikisinin toplamını çıkardım. Üçgeni buldum. Mantığı anladınız mı? Nasıl yaptığımı anladınız mı? Sayılar kesir olduğu için kafanız karışmış olabilir. Nisa anlamış. Süper. Sayılar kesir olmasaydı hemen anlardınız. Değil mi? Tam sayı olsaydı çok kolaydı. Tam sayı gibi düşünün. Tam sayı gibi düşünün. Ne yapmanız gerektiğini tespit edin. Daha sonra kesirli sayı olarak işleminize devam edin. Dördüncü soruya geçtim. 3 eksi 3 bölü 4. Şimdi ne yapıyorum? Kısa yoldan çıkarma. Bir tam sayıyla bir kesirli sayı kısa yoldan nasıl çıkarılır? Tam sayıyla paydayı çarparsın. Payı onlardan çıkarırsın. Hadi bakalım. 3 ile 4'ü çarptım. 12 oldu. 12'den şu yukarıdaki 3'ü çıkardım. 12'den 3 çıkarsa ne olur? 9 mu kalır? Evet. Bu bulduğum değer pay kısmı. Payımız 9. Paydamız nedir? Önceden 4 ise şimdi de 4'tür. Bu kadar basit işte. 9 bölü 4 buldunuz. Çocuklar şu an ekranda görülen soruları önce çözüyorum. Tabii ki üçüncü soru var. Üçüncü soru aşağıda kaldı. Biraz sonra kaydıracağım ekranı. Üçüncü soruyu da o zaman çözeceğim. Şu an ekranda hangileri görünüyorsa onları çözüyorum. Arkadaşlarınız diyor ki öğretmenim bu soruyu atladınız. Atlamadım. Birazdan çözeceğim. 9 bölü 4'ü anladınız mı? Çok basit. Tık tık. İki işlemi var sadece. Tam sayıyla paydayı çarp, payı çıkar.
Sonra da paydayı getir, eski paydayı yaz. Bu kadar. Hadi bakalım 5. soru için yanıt bekliyorum. Oo, yanıtlar gelmiş bile. Siz çok hızlısınız ya. Ben de böyle en mantığını anlatmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Biraz hızlanayım o zaman. Ne yapıyoruz? Tam sayıyla paydayı çarpıyoruz. Payı ekliyoruz. Hadi bakalım. 1 kere 3, 3. 3, 2 daha 5 diyorum. Paydamız 3'tü. 3 olarak kaldı. Artı 3 kere 6, 18. 1 daha 19 oldu. Paydamız önceden 6 idi. Şimdi de 6 olarak kaldı. Çocuklar kesirlerde toplama yapmamız isteniyor. O zaman payda eşitleyeceğiz. Payda eşitliyorum. Birinin paydası 3, birinin 6 ise paydası 3 olanı 2 ile çarptığımda 6 olur. İkisinin de paydası aynı olur. Hemen devam ediyorum. Farklı bir renk alarak. 2 kere 3, 6 diyorum. Paydayı buldum. 2 kere 5, 10 diyorum. Ama öğretmenim neden sadece paydayı çarpmadınız? Neden 2 ile bir de getirip 5'i çarptınız? Çünkü bu zavallı 3'ü yanındakiyle eşitleyeyim derken bu zavallı 5'i tek başına bırakamayız. Çünkü 3 ve 5 aynı sayının içindeler. 5 bölü 3 olarak tek bir sayıyı gösteriyorlar. Birine herhangi bir işlem yapıyorsan öbürüne de yapacaksın. Kardeş gibi bunlar, ikiz kardeş gibi. Bir kesrin payı ve paydası ikiz kardeş gibidir. Birine bir çikolata alıyorsan öbürüne de alacaksın. Birine meyve suyu alıyorsan öbürüne de alacaksın. Yoksa var ya etrafı inlettiler. Ben de istiyorum, isterim, isterim. Kardeşimi aldın, bana da al, bana da al diye gerçekten çıngar çıkarırlar ortalıkta. O zaman ne yapacağız? Kesrin paydasını bir sayıyla çarpıyorsak payını da çarpacağız çocuklar, tamam mı? Devam ediyorum. Yanında 19 bölü 6 var, onu da yazdım. Ortak paydayı yazıyorum hemen. İkisinin de ortak paydası 6. Payları topluyorum. Niye topluyorum? Çünkü işlem toplama. 10, 19 daha 29 yaptığı için 29 bölü 6 sonucuna ulaştık. Peki. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü soruya bakıyorsunuz. Yine yukarıda ben bir boş alan açayım kendime. Yukarıdaki boş alan benim işime çok yarıyor. Orada hemen soru çözümü yapıyorum. Gayet güzel oluyor. Şöyle bir tane bomboş bir alan açıyorum kendime. Evet. Sizden de cevap bekliyorum. Üçüncü soru. Hangisi yanlıştır? Bakın bir sorunun içinde 4 soru sormuş resmen. Bütün şıklardaki işlemleri yapmak zorundasın. Bütün şıkları yapacak. Devam et bakalım hadi. Bekliyorum cevapları. A diyen var.
Başka? Herkes alıyor mu? Güzel. O zaman çözümlere geçiyorum. A şıkkını çözümlüyorum hemen. 4 bölü 6 eksi 1 bölü 3. Acaba gerçekten 3 bölü 6'ya eşit mi? Payda eşitleyerek deneyelim. Bunun paydasını ne yapıyorum? 2 ile çarparak eşitlemeye çalışıyorum. 4 bölü 6 olduğu gibi kalıyor. 2 kere 3'ten paydamız 6. 2 kere 1'den payımız 2 çıkıyor. Devam edelim. Ortak paydamı yazıyorum. 6. 4'ten 2'yi çıkarıyorum. 2 kalıyor. Yani sonuç aslında bunların dediği gibi 3 bölü 6 değilmiş. Sonuç neymiş? 2 bölü 6'ymış aslında. O halde yanlış yanıtımız çocuklar sizin de dediğiniz gibi A seçeneği. Ama tabii ki hemen A'da yanlışı bulduk diye diğerlerine bakmamazlık yapmayacağız. Her zaman için insanız sonuçta. Belki dikkatsizlik yaptık, göremedik. Belki bir yerde işlem hatası yaptık, cevabı A gibi bulduk. O yüzden tüm bu ihtimallere karşı işimizi garantiye alacağız. Bütün şıkları deneyeceğiz. B şıkkı deneyelim. Doğru mu yanlış mı görelim. Şurada bir B şıkkı için alan ayırıyorum. 7 bölü 5 eksi 9 bölü 15. Acaba gerçekten 12 bölü 15'e eşit mi? Şu 9 bu arada. Paydalarını eşitliyorum. 5'in paydasını, yani 5 sayısını 3 ile çarparsam yanındaki gibi 15 olur. Eşitledikten sonra elde ettiğimiz sonuçları yazalım. 3 kere 5 burası 15. 3 kere 7 burası 21. Eksi yanında 9 bölü 15'imiz var. Şurası 9. Devam edelim. 21'den 9 çıkarsa ne oldu çocuklar? 21'den 9 çıkarsa 12 mi kaldı? Evet. Paydası, ortak paydası 15 olduğu için getirdim 15'i yazdım. Aa evet, gerçekten bakın 12 bölü 15'e ben de ulaştım. Hadi C seçeneğini de deneyelim. 3 bölü 3 bölü 2 artı 3 bölü 8. Acaba gerçekten 15 bölü 8 mi? Bakalım. Paydayı eşitliyorum. Paydası 2 olanı 4 ile çarparsam yanındaki gibi paydası 8 olur. Eşitleyelim. 4 kere 2 8. 4 kere 3 12. Artı yanında 3 bölü 8 var.
Ortak paydamız 8 yazdım. 12 ile 3'ü topladım, 15 çıktı. Evet, gerçekten 15 bölü 8'e ulaştım. Son olarak D şıkkını da deneyelim. 1 bölü 2 eksi 3 bölü 10. Gerçekten 2 bölü 10'a eşit mi acaba? Paydalarını eşitliyorum çünkü burada da çıkarma var. Paydası 2 olanı 5 ile çarparsam yanındaki gibi paydası 10 olur. Haydi bakalım eşitliyorum. 5 kere 1'den 5, 5 kere 2'den burası 10 oldu. Yanında 3 bölü 10 var. Şu 3 biraz yamuk yumuk yazıldı. Düzgün yazalım. 3 bölü 10 var. Haydi çocuklar 5'ten 3 çıktı 2 kaldı. Paydamız da, ortak paydamız da 10 olduğuna göre evet gerçekten 2 bölü 10'u bana veriyormuş. Demek ki neymiş? Cevabımızın A olduğunu biz kesinleştirdik artık, kanıtladık. Tamam mı? Altıncı soruya bakalım çocuklar. Altıncı soru için bakıyorum. Aynı zamanda mesajlarınızı da takip ediyorum. Evet, cevapları göndermişsiniz. Güzel. Modellerde boyalı olarak gösterilen kesirlerle yapılan işlemin sonucu kaçtır? Şimdi kesri çocuklar normal bir görüntüden, yani bir bütünün içerisinde bulunan kesirli ifadeyi bütünün içinden normal sayısal olarak göstermeyi hepimiz 4. sınıftan itibaren öğrendik. Ne yapıyoruz? Bu bir bütün diyoruz. Bütün kaça ayrıldıysa onu paydaya yazıyoruz. Paydamıza kaç parçaya ayrıldıysa onu yazacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 parçaya ayrılmış. Paydaya 8 yazdım. Payımıza ne yazacağız? Kaç tanesi taralıysa onu yazacağız. 1, 2, 3. 3 tanesi taranmış. 3 yazıyorum. Arada hangi işlem var? Eksi işlemi var. Getirdim, eksiği de koydum. Yanındaki bütün kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmış. Kaç parçası? Bir dakika, 4 parçaya ayrıldıysa paydaya yazıyoruz. Kaç parçası taranmış çocuklar? Bir parçası taranmış. O zaman yukarıya da 1 yazıyorum. Şimdi bu işlemi yapalım. Birinin paydası 8, birinin 4. Hemen paydası 4 olanı genişleterek 2 ile çarparak paydasını 8 yapıyorum. 3 bölü 8 olduğu gibi kalıyor. Ona hiçbir işlem uygulamadım şu an. Eksi işaretini de koydum. Şimdi paydayı eşitlemek için çarpacağım sayıyı düzenleyelim. 2 kere 4'ten burası 8. 2 kere 1'den burası 2. Ne yapıyorum? Ortak paydamı yazıyorum. 3'ten de 2'yi çıkarınca 1 buluyorum. Yani cevap çoğunuzun dediği gibi C seçeneği çıkıyor. A diyen var, B diyen var ama cevabımız çocuklar gördüğünüz gibi C olacak. Tamam mı?
Evet. Bugünlük ders finish. Bitti. Sonraki dersin saatini ve gününü yine grubumuzdan size yazacağım. Bu konuyu sorularını da çözdüğümüz için bitirdik. İstek konu yapabilirsiniz. Yani gruptan hangi konunun anlatılması sizin için faydalı olacaksa konu ismi belirtebilirsiniz. Tamam mı? Gruptan takip ediyorum yazılarınızı. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.